Görkem, peki çok klişe sorulan sorulardan bir tanesi. Balın sahte olup olmadığını ya da gerçek olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Haberlerde genelde hep çıkar ve denir ki işte onu tutarsın, böyle bir kaldırırsın, o işte eğer hiç kopmadan akıyorsa, akışkansa o gerçek baldır derler. Doğru mu? Bunu böyle mi kontrol etmeliyiz? Kuymak yapar gibi çek çek.
Sosyal medyada görüyoruz. Altına artık yorum yapmaktan ben yoruldum. Ki artık kaydırıp geçiyorum ben. Çünkü insanlara anlatamıyoruz bunu, hiçbir şekilde anlatamıyoruz. Yani bir balın sahte olup olmadığını laboratuvar koşulları haricinde hiçbir şekilde anlayamayız. Ne yöntemler gördüm dediğiniz gibi, yok işte balı yakın, işte balı tutuşturanlar mı dersiniz? Ya da işte bir damla balı alıp tabağın üzerinde böyle kaydırıp böyle çalkala çalkala altıgen hale geliyorsa bu gerçek baldır diyenler mi dersiniz?
Bunları da ben hiç duymamıştım.
İşte ya diyor hani, çünkü sektörün içinde alakalı olduğumuz için hani bambaşka yöntemler, farklı farklı yöntemler deniyor arkadaşlar ama aslında hiçbirinin geçerli bir yolu yok maalesef. Tek yöntemi analiz.